Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jimmy'nin bilgisayarı oynuyoruz. Hadi bakalım. O kutu gelmiş. Kutuyu bir alalım. Evde açacağım arkadaşlar galiba. Şöyle hemen girelim. Evet, bilgisayarımız var. Çok iyi. Oturalım şöyle. Böyle haberler var arkadaşlar. E, Cihat'ta daha bir şey yok. Ve shop var arkadaşlar. Burada market var. Market var. Böyle arkadaşlar misket var. Ee, bir de top atıcı falan var. Ben hepsini alayım. Evet, hepsini aldım. Kargo dışarıda olmalı arkadaşlar. Hemen alalım. Evet, buraya üç tane koli gelmiş arkadaşlar. Hepsini açalım. Bu da açabiliyor muyuz? Evet. Bu da açalım. Bakın. Bakın bu da bowling topu ama misket olması lazım bunun ama bowling topuymuş. Bu da böyle inşaat için. Bakın. Bizim karakter yorulmuş, yatağımıza gideceğiz. Tamam. Gözden oynamak nasıl bu arada? Yok ya, ben hiç öyle işlere bulaşmayacağım. Uyuyalım şöyle. Hadi bakalım. Ne oldu? Hayır. Daha başlamayalım ya. Hayır ya. Dolaba bir gidelim. Galiba bizim karakter bir şey duydu. Şuraya gidelim bir de. Ee, açalım şu dolabı. Burada da bir şey yokmuş. Galiba bizim karakter hayal gördü arkadaşlar. Evet. Tekrardan uyuyacak. Hadi. Uyusana kardeşim. Heh. Tamam. Gün, ikinci günü arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayarıma oturacağım. Ya da bir birisi yazmış. Sink diye birisi var. Umurumda değil şu anda. O yeni şeyler gelmiş aga. Hungry diye bir şey vardı. Yok. Olsun. Tüfek de iyidir ama şimdi ha. Gidelim hemen arkadaşlar dışarıya. Heh. Şu kutularımızı alalım be. Bu ne? Kola.
Bu da hamburger. Bu da keskin nişancı tüfeği. Ya da zehirli tüfek gibi bir şey. Evet, su var. Zehirli tüfek atıyor galiba. Neyse, bununla ama bunlarla ne yapacağım bilmiyorum. He, içebiliyoruz. Bakın. Ama oyunda sağlığımız var. Demek ki bir şeyler olacak arkadaşlar. Kola içelim şöyle. Of of. Hadi bakalım. Şurada içeride biraz oynayalım. Gelin. Burada biraz dışarıda oynayalım. Kola içelim şöyle. Oh, yarasın kardeşim. At bunu da. Bakın top atıyoruz. Sonra da parçalanıyor. Bak boyadım, gördünüz mü? Birazdan galiba tekrardan yoruldum yazacak. Bilmiyorum. Oyunu hiç oynamadım ki. Atalım şöyle. Hadi bakalım. Oğlum eğlenceli geldim. Bilmiyorum, ağaçları boyayabiliriz. mister Beast rengi lan bu. Evimizi boyayabiliyor muyuz? Yok. Sadece ağaçları. mister Mister Beast. mister Mister Muhittin. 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 Mermisi bir bitti, yok. Muhittin. Ya arkadaşlar. Muhittin. Muhittin. Ne diyorum aga ben? Şöyle bir içeri girelim. Bir şey olmuyor ki aga. Acaba bilgisayardan mı bir şey yapacağız? Haberlere bir girelim. Hmm. Bizim evin önü değil mi lan burası? Bakayım. Yo. Ama bizim evin önüne benziyordu. Dün biz uyurken mi geldiler? Oğlum yerleri boyuyoruz lan. Şimdi keşfettim. Boyayak bari. Bir küçük bir güç. Arkadaşlar ben şu an ne yapacağımızı harbi anlamadım. Bir şey diyeyim mi? Oturduk. Ee ne oldu? Yatağa gittim. Bir şey olmadı. Bu kişiye bir şey mi yazacağız biz?
Ha, yoruldu, tamam. O zaman uyuyacağız. Hadi bakalım. Kesin yine gece uyanacağız. Evet, doğru. Kapıya gittim. Genellikle kapının oralarda bir şey oluyor. Arkadaşlar. Ha bak, yine dolaba bakıyoruz. Şuraya da bakalım hemen. Abone olup like atıp bir daha videonun bu dakikasında mı diyor. Neyse, abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeniden güvende hissediyorum. Kardeşim sen öyle hissedince de başka şeyler olacakmış gibi geliyor bana yine. Üçüncü gün. Üçüncü günde kalktık arkadaşlar. Mis gibi bir uyuduk. Ve şöyle bilgisayarıma bizi oturalım. Belki arkadaşlar yeni şeyler gelmiştir shop'a. Ebesinin nikahı. Al bunu. Şu zıplamayı da alayım. Tamam, bunlar bana yeter. Oğlum şu tahta kılıcı da alayım. Şöyle atlayalım. Bunları deneyelim arkadaşlar. Gelin bir deneyelim. Alalım şunları. Bir tane. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor bu arada, ben anlamadım. Bir tane kılıç. Ya. Çocukken arkadaşlar bunlarla oynuyor muydunuz? Oha. Sağlığımız gidecek, ben bir şey diyeyim mi? Bacasından girmeye çalışacağım evin. Evin bacasının içi yokmuş ki. We have anana umbara monara rabbi. Piu. Durun arkadaşlar. Bekleyin iki dakika, bir şey deneyeceğim. Havada atlarken bir anda bunu bırakacağım. Ne olacak? Yok, bir şey olmadı. Yer çimen olduğu için. Haberlere girelim arkadaşlar bir. Bir şey olmuştur belki. Genellikle haberlere baktığımızda bir şeyler olmaya başlıyor. Hı. Burası arkadaşlar bizim ağaçların orası değil mi? Ben şu an abi delirdim mi anlamadım ki. Oyun biraz saçma gibi geldi bana. Ama oyun eğlenceli abi. Eğlenceli. Yo, burası bizim ağaçların orası değil. Bizim ağaçlar böyle top gibi değil yani. Hıya. Atlasana bununla. O güm bala.
Ya. Tavşan gibiyim. Tavşanlar bu kadar zıplam zıplamaz ama neyse. Kardeşim, adam akıllı zıplasana, zımbız mı bozuk? Birazdan yoruldum yazacak galiba. Hadi. Arkadaşlar çok eğlenceli. Oh, hell. Uhu. Uçtum ben bu gecelerde. Geliyorum lan oraya. Şuraları da yırtalım. Çok iyi. Birazdan yoruldum yazar yani. İki saattir bekliyorum burada. Evin içine gireceğim arkadaşlar. <sighs> Şöyle. Bilgisayarda arkadaşlar cihatta bir şey yazmaya çalışacağım. Optur Games. Kafamı vurdum ya. Haberlere tekrardan bakalım. Yok, aynısı. Haberler ama her gün değişiyor arkadaşlar. Artık bir zahmet bir yorulalım. Arkadaşlar hiç de yorulmuyoruz oyunda he. Ya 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 ya. Allah'ım buna. Kardeşim hadi be kardeşim be. Ne zaman yorulacaksın sen artık? Yeter be. Harbi yeter artık ha. Biraz arkadaşlar videoyu durdurup bekledim. Yani üç saniye bekledim galiba. Yine bir şey olmadı. Yeter ama artık he. Beklemekten sıkıldım. Bit sıkıldım, usandım, bittim ben artık. Aa.
Anlamadım.
Ok gösterdi arkadaşlar da bir şey yok. Arkaya mı gideceğiz anlamadım ki. Ok öyle gösterdi. Ok çıkmıştı, gördünüz mü bilmiyorum ama arkaya gittim ben şöyle. Ee ne oldu?
Geri geleceğim galiba. Tamam. Arkadaşlar ne yapacağımı anlamadım. Görevler de yok ki yani. Görevler yazsın. Var da yapak. Am geldim. Bir bok da yorulmuyor değil mi karakter? Bir bok da yorul yorulmuyor. Bir bok da yorulmuyor. Kardeşim yorul artık harbi yeter ha. Acaba tüm her şeyi almamız mı gerek yorulmamız için? Durun bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir şey vardı. Bu ne arkadaşlar? Anlamadım ama neyse. Şöyle inelim arkadaşlar. Şuraya gelelim bir. İki tane kutu var. Bunu açtığımda yani sağlık için bir şey, bir de taco var. Karakter artık yorulmazsa oyunu kapatacağım, ben söyleyeyim. Sonunda birader, sonunda, harbi sonunda. Yatıyor benim sinirimi bozma ya. Yine mi? Yine mi? Burada bilgisayara geçebiliyor muyuz? Yok. Artık gerçekten yine mi? Bir şey yok ki oğlum dolaplarda, bir şey yok. Dolaplara artık bakma, gerçekten sıkıldım ben de. Ha. Dolaplara bakma. Bakma. Bir şey yok ki. Ee, yine mi yatacağız? Yatılmıyor. Ne oluyor oğlum? Allah. Dur bir şey açılıyor, bir şey açılıyor. Ne oldu lan? Aga. Bilgisayar açıldı abi. Bu kim? Ne oldu? Gün dördüncü gün. Az önce ne yaşadık biz? Abi bir şey diyeyim mi? Ne yaşadık harbi anlamadım bak. Şu anda cihatlara giriyorum. Böyle bir birisi var bak. Bu kim aga?
İçimdeki sesi yut, yuttum. Az önce televizyon kendi kendine açıldı. Ne oluyor anlamıyorum. Oyun bitsin, başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durduracağım çünkü yani oyun oyun çünkü çok bekletiyor bizi. Yorulduğum kadar yani bayağı bekletiyor. Oyunda bir de para olmadığı için hepsini alabiliyorsunuz bundan. Tuvalet kağıdı da alıyorsunuz. Ama hepsini aldıktan sonra birazdan yatıyor karakter yani. Almadığınızda iki saattir uğraşıyor. Yani bir şey yapmıyor. Ne oluyor oğlum? Evimde mi açacağım bunları? Ne oluyor oğlum? Bak bu kutuyu açamıyorum birader. Destek çantasında da bir şey yok ki. Böyle kaldım ortada. Arkadaşlar eğer bunun ikinci bölümü varsa arkadaşlar, ikinci bölümünün de gelmesini istiyorsanız çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyunun sonunda bence çok kötü şeyler biteceğini sanıyorum, söyleyeyim. Bence oyunun sonunda çok kötü şeyler bitecek çünkü her gün aynı şey. Bir şey değil mi? Bu sefer de televizyon açıldı, anlamadım. Bilgisayar açıldı bir anda ve siyah karanlık bir ismi olmayan birisi çıktı yani. Oyunun sonunda bir şeyler olacak abi, ben hissediyorum. Bir dakika bir dakika. Bu nasıl buraya geldi? Ben... Ne oluyor oğlum? Aa bak bir şeyler oluyor, ben harbi şu an biraz tırstım. Arkadaşlar ben bu kutuyu açmama rağmen tabi açtım ama nereye geldiğini görmedim. Az önce buraya bakmıştık, yoktu. Yani şimdi olmaya başladı. Kuru fasulye elime aldım. Yani az önce aldığımda böyle bir şey olmamıştı. Ben şu an hiçbir şey anlamıyorum. Evimde içinde biri var. Yine mi? Yine mi abi? Yine mi aynı şey? Yine mi aynı?
Kardeşim biri yok yok yok. Hiçbir şey anlamıyorsun ama galiba bu sonuncu şey olabilir. Çünkü artık gerçekten de sıkıntılar sıkıntı şey olmaya başladı. Bakın televizyona bakacağız. Belki bir şey olabilir. Camdan da arada sırada bakmaya çalışıyorum. Kapıda da bir şey olabilir arkadaşlar. Belki açar. Bilmiyorum. Ne oldu? Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Abi kapı açıldı. Ben bir şey diyeyim mi? Kapı açıldı. Kesinlikle bak kapı açıldı. Karanlık bir şey var. Bu ne? Şu an hiçbir şey oda- odaklanmayacağım. Sadece karanlık şeye. Havanın rengine bak birader. Bu ne oğlum? Abi bak oyun çok garipleşmeye başladı. Böyle bir, yani farklı şeyler olacak ya harbi. Yani siyah neden bir şey olsun? Bir de arkadaşlar şöyle baktığımızda bilgisayarın rengi de değişiyor, anlamadım. Size var mı bilmiyorum da bende oluyor. Tahta var, bu var. Bir dakika. Abi bir şey olacak ha. Kesin bak bir şey olacak. Ben şimdi anlamaya başladım. Bak arkadaşlar bazı oyunlardan bilirsiniz. Bazı oyunlarda o yüzden bu tahta falan şeyleri kullanıyorlar. Ben dedim aga, ben dedim. Sıkıntı olacak aga. Çekiç bitti. Markete gir. Markete gir birader, markete gir. Aga tık. Tık. Arkadaşlar böyle sebep olması dolayı da zaten bu arkadaşlar. Bak şurayı da kapattık. Ee, bunu bence boşuna yapmayız. Bir şey diyeyim mi? Boşuna böyle şey olmaz. Akşam bir şey olacak. Akşam bir şey olacak. Ben söyleyeyim, akşam bir şey olacak. Akşam olay yaşanacak, ben biliyorum aga. Kilitleri kapattığımıza göre tabii olacak artık. Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim. Yo. Dolabı falan bakmıyoruz. Ne oluyor lan? Dışarıda da bir şey yok. Ee, bilgisayar açılmış. İçime sesimi yuttum.
Ne diyor şu an okuyamıyorum ama kesin bir şey, kesin bir yerde bir şey var. Kesin arkadaşlar evin içindeyim falan dedi. Ben söyleyeyim dedi yani. Bu gece de bir şey olmazsa harbi yeter. Harbi yeter bu gece de bir şey olmazsa. Normalde kapıda bir şey olabilir. Bakalım arkadaşlar. Kapı açılmıştı hatırlıyorsunuz. Aga böyle kapıda bekleyeceğim ben. Televizyon açıldı. Televizyon açıldı. Televizyon açıldı. Lan lan. Oha, biz silah mı aldık? Biz silah almışız arkadaşlar. Abi sıkıntılı şeyler olacak. Tırstım, biraz tırstım, harbi tırstım. Bitti arkadaşlar. Bu iş bitti. Pop pop. Ne oluyor? Kaçış rozetini kazandık. Jimmy'nin bilgisayarı. Ama bir şey olacak gibi. Arkadaşlar oyunumuz bitti. Sizleri çok seviyorum. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.